Yani gençler kesinlikle kendi enstrümanlarımızı daha çok çalmalılar, kendi kültürümüzü yansıtmalılar diye düşünüyorum. Kanuna ilgim halam tarafından başladı. Halam da çalıyor kanunu. Ben de merak saldım ve aynı zamanda T R T Türk Sanat Müziği Gençlik Korosu'nda da çok kez kanun çalan insanları gördüm. Hep hedefim bu yöndeydi. O yüzden de kanuna başladım. Okulda da olduğunu görünce hemen seçtim. Gelecekte kanunla ilgili çok büyük hayallerim var. Örnek aldığım Göksel Baktagir gibi ve Farah Fersi gibi bir sürü insanı örnek alıyorum kanunda. Onlar gibi olmayı çok istiyorum ve bunun için de her gün çalışıyorum, elime alıyorum kanunu. En büyük hayalim kanun çalmak çok iyi bir şekilde. Bunun için de çok çalışıyorum.
Ee, Cemre, şimdi Nihavent Longa'ya geçelim beraber.
Tamam hocam.
İlk önce bir bonasını yapalım birinci hanesinin.
Tamam.
Haydi bakalım. üç, dört. Sol, la, si, do, re, mi, re, do, re, si, la.
Sol, la, si, do, re, mi, re, do, re, la, sol, la, si, do, re, mi, re, do, re.
Sol, la, si, do, re, mi, re, do, re.
Önceden bir T R T geçmişim oldu benim. T R T Türk Sanat Müziği Çocuk Korosu'ndan şu anda Gençlik Korosu'na geçiş yaptım. Orada Aziz Çağatay'dan e, şan ve solfej dersleri aldım. E, Ebru Eda Ersoy, İpek Dereli ve Gülis Hocam'dan da aynı şekilde dersler aldım. E, T R T'de ileride sanatçı olmak istiyorum. Çünkü T R T'nin ortamı gerçekten çok güzel. Orada çok güzel e, şarkılar söylüyoruz, solfej eğitimleri aldım. Umarım ileride orada sanatçı olarak kalırım. Bu yönde de çok çalışıyorum. Ailemde müzikle ilgilenen e, halam var. Halam kendisi Trabzon'da müzik öğretmeni. Aynı zamanda kanun çalıyor. E, kuzenimin babası da aynı şekilde kanun çalıyor. Kanun çalmamdaki en büyük etkenler ikisi. Onları örnek al- alarak başladım kanuna. Küçük yaştaki arkadaşlarıma, müzikle ilgilenmek isteyen, bu yolda adım atmak isteyen herkese şunu tavsiye ediyorum. Kesinlikle yeteneğinizin yanında çalışmak da çok önemli. Bu yolda disiplin her zaman sizi önde tutacak bir etmen. Devamlı çalışmanız gerekiyor. Devamlı yaratıcılık eklemeniz gerekiyor. Üstüne koyarak gitmeniz gerekiyor. Çünkü herkesin bir yeteneği var. Ama siz e, farkınızı çalış şeklinizle, o namelerinizle, insanlara dokunmanızla ortaya koyacaksınız. O yüzden herkesten farklı olmak için farklı farklı bir sürü kişi dinleyin. Kendinizin farkını ortaya koyun. Çok çalışmanız gerektiğini düşünüyorum ben bu yolda. Disiplin her zaman çok önemli.
Enstrüman çalmam hayatımın diğer alanlarında da beni birçok konuda e, ön plana attı. Özellikle piyanoda iki el kullanmam ve aynı şekilde pedallara da koordine olmam matematik alanında kendimi çok geliştirmemi sağladı. Çünkü beynimin her tarafı piyano çalarken çalışıyor. Aynı şekilde kanunda da hem notayı okumak hem kendi enstrümanıma konsantre olmak konusunda gerçekten kültür derslerine de çok katkısını sağladığını düşünüyorum enstrüman çalmamın. Ailem her zaman neyde mutlu olacaksam onda ilerlemem konusunda hep ısrarcı oldular. Ben küçüklükten beri hep bana mikrofonlar, piyanolar, orglar aldılar. Benim küçüklükten merakım geliyor aslında. Her zaman neyde mutlu olacaksam arkamda durdular. Onlara çok teşekkür ediyorum. Çünkü arkadaşlarımın ailesi kesinlikle doktor olacaksın, mühendis olacaksın gibi şeylerde bulunuyorlar. Ama herkes neyde yetenekliyse, herkes hayatında neyde mutlu olacaksa ona yönlendirilmeli kesinlikle. Boş zamanlarımda piyano ve kanun üzerine çok yoğunlaşıyorum. E, ayrıyeten solfej okuyorum. Çünkü solfejin önümüze, müzik hayatımızda hep önümüze çıkıyor solfej. Solfej olmadan zaten müziğin temeli olmaz. Devamlı müzik aletlerimde yoğunlaşıyorum. Daha iyi nasıl yapabilirim, daha değişik nasıl çıkar bir parça özellikle. Ve canım sıkıldığında, mutlu olduğumda, üzgün olduğumda kesinlikle ilk koştuğum piyanomdur. Piyanoda internetten bir sürü web sitesi var. Oradan e, o anki ruh halim neyse onu çalıyorum ve o kadar güzel oluyor ki içimi döküyorum resmen. Böyle birisiyle konuşmaktansa piyanoları, o notaların, o sözcüklere dökülmesi gerçekten beni çok rahatlatıyor. Herkes e, piyano, gitar, cello gibi herkesin çalabileceği enstrümanları herkes seçiyor, yoğunlaşıyor. Ama ben e, Türk müziğimizde olan kanunu seçtim. Okulumuz iki yüz kişilik ve ben bu okulun tek kanun çalan öğrencisiyim. Buna da gurur duyuyorum. Kanunu daha çok gençlerin çalması üzerine, yani gençler kesinlikle kendi enstrümanlarımızı daha çok çalmalılar, kendi kültürümüzü yansıtmalılar diye düşünüyorum. Bu yolda da okulumuzu temsil etmeyi gerçekten çok istiyorum. Umarım daha büyük yerlere de gelirim. Gerçekten kanunun farkı hem sesinin böyle bir tınısının daha farklı olması diğer enstrümanlara göre ve orada siz karşı tarafa duyguyu daha rahat geçirebiliyorsunuz. O taksimlerle, namelerle. Çok güzel bir enstrüman her açıdan. Kendinizi ifade edebileceğiniz bir enstrüman. Bunun için de çok mutluyum. Dinlediğim Müzikler, Türk sanat müziği ağırlıklı dinliyorum çünkü kanun çalıyorum. Kanunda Türk sanat müziği ağırlıklı ilerliyoruz. Kulağımın ona alışması için en çok Türk sanat müziği parçalarını dinliyorum. Ayrıyetten piyanoda da klasik müzik parçalarına yoğunlaşıyorum, Chopin, Bach gibi. İleride kanunun yanında ekstra olarak Türk müziği aletlerinden udu çalmayı çok istiyorum. Ona da çok merakım var. Umarım ileride ud da çalarım. Müziğin benim için yeri çok ayrı. Müzikte ben e, duygu ve düşüncelerimi çok rahat bir şekilde ifade ediyorum. Ve bir kişinin enstrüman çalması bence çok büyük bir ayrıcalıktır. Bu benim için de geçerli. Çünkü herkes matematik yapabilir bir şekilde, Türkçe yapabilir, kültür derslerini bir şekilde yapabiliriz ama ekstra olarak bir enstrüman çalmak herkesten daha bir ayrıcalıklı olmamızı sağlıyor ve bu her yerde karşıma çıkıyor benim kesinlikle. Ben duygu ve düşüncelerimi müzik yoluyla, notalarla ifade ediyorum insanlara. Bu şekilde iletişim kurmayı daha çok seviyorum.
Koyuverdin gittin beni, oy koyuverdin gittin beni. Allah'ından bulasın, oy Allah'ından bulasın. Kimse almasın seni, oy kimse almasın seni. Yine bana kalasın. Kimse almasın seni, oy kimse almasın seni. Yine bana kalasın. Sevduğum senin aşkın. Ciğerlerimi dağlar.
E, resme ilk ben çizgi filmleri izleyerek büyüyen bir insanım. Çizgi filmlerdeki çizimleri taklit ettim. Sonrasında bir gün e, kardeşime oyun hamuru alındı benim. Oyun hamurundan e, karikatür çizerdim ben o zamanlar. Karikatür karakterlerinin oyun hamuruna dönüştürmeye karar verdim. Arkamdaki heykelleri de ben yaptım. Bunları karantina sürecinde e, proje haline getirdim. Bunları kendim oluşturdum. Bunları okulumuza getirdik. Sergi olarak açtık. Okulumda da çalışmalarım devam etti. Sağ olsun hem hocalarım hem e, ailem yine çok destek oldular bu konuda. Ben okullarımızın imkanı da bu konuda çok yüksek buluyorum. Ankara'daki genel okullar ve Türkiye'deki genel okullar olarak. Ben kendimi resim alanında da e, başarılı buluyorum ama heykel alanına yönelmek benim için daha e, faydalı geldi. Benim için daha el yatkınlığım olan bir meslek olarak geldi.
İlerisi için de şöyle düşüncelerim var. Ben ileride tabii heykelden devam etmek istiyorum. Kendi alanımdan devam et- etmek istiyorum. Ben yaptığım işlerime kilden yapıyorum. Bunu pek çok farklı malzemeyle yapabiliriz ama ben kili tercih ettim. Hem şekillendirmesi kolay hem de Türkiye şartlarında bulunması kolay bir maddedir. Büst çalışıyorum ben çoğunlukla. Bu büstlerin üstüne kıyafet dikiyorum. Böyle olunca işlerimin daha zevkli olduğuna inanıyorum. Daha göze hitap edeceğine inanıyorum. Gelecekte bunu bir e, kendi alanımda devam etmek kesinlikle istiyorum. Bunu bir hobi olarak değil, bu alanda devam etmenin benim kendi açımdan da mutluluk verici olacağını düşünüyorum. Boş vakitlerimde ailemle değerlendirmeyi gerçekten seviyorum, onlarla vakit geçirmeyi. E, Türkiye'de bu işin önünün gerçekten ileriki zamanlarda açılacağını düşünüyorum. E, bunu hobi olarak kalmamasını istiyorum Türkiye'de. Yani bu önü, önü açılacaktır illa. Başarı çalışmak da olur. Yeterince azim her şeyi çözecektir.
Oğlum altıncı sınıfa gidiyordu. Ee, ilk önce oyun hamurlarından bir e, kendince modeller yapmaya başladı. Daha sonra bunları kendi yapıştırıcıyla vesaireyle bir şeyler yaparak, renklendirerek e, böyle bir şeyler yaparak güzel bir şeyler ortaya çıkarttı ve dikkatimizi öyle çekti. İnternet kanallarından e, programlar takip ederek, daha sonra e, sosyal medyadan vesaireden bir şeyler e, araştırarak yapmaya çalıştık. Daha sonra sekizinci sınıfa geçtiğinde e, özel bir kurs merkezine göndererek kısa bir sürede e, Güzel Sanatlar Lisesi'ne hazırlanmasını sağladık. Sanatla ilgilenen çocuklarımızı gerçekten desteklemeliyiz. E, biz çocuğumuz için gerekli desteği her zaman verdik. E, vermeye de devam edeceğiz inşallah. E, maddi yönden manevi yön daha ağır basıyor. Ee, zahmetli, meşakkatli bir yolda olduğumuzu biliyoruz. Ama çocuğumuzla beraber bu yolları aşıp güzel şeyler başaracağımıza inanıyoruz.